Anneanneciğim, bana güze, e, güneşin özelliklerini anlatır mısın? Ben çok merak ediyorum.
Sen, e, güneş büyük bir yıldızdır. Bunu biliyorum. Aslında güneşin rengi beyazdır. Ama o güneşte olan lavlar, işte gazlar onu sarı, turuncu, kırmızı gösterir. E, güneşte olan maddeler genellikle sıvı, gaz ve plazmadır. Plazma biraz değişik bir maddedir. Onu sonra anlatırım. E, güneş katmanlardan oluşur. Taç küre, daha doğrusu ışık küre, renk küre, e, çekirdek gibi yüzey. Onlardan, o katmanlardan güneş oluşur. Güneşin dışındaki, en dışındaki sıcaklığı altı bin derecedir. Güneşin çekir, güneşin çekirdeği on beş milyon derecedir.
Oo, o kadar var mı? Aa,
on beş milyon. Ee, işte güneşin özellikleri böyledir yani.
çok teşekkür ederim anneanneciğim. Bana bazı şeyleri çok öğretiyorsun. Bilgi ediniyorum. Öğrenmenin yaşı yoktur.
Ha bir de e,
Çünkü ben elli sekiz yaşındayım ama ben senden çok şeyler öğreniyorum anneannem.
güneş
Sen tableti az oynadığın için sen gerçekten bilgilerin çok. O yüzden o yüzden başarılısın. Başarıların devamını dilerim anneanneciğim.
güneşle ilgili bir şey daha söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin anneannem.
Ee, bir dakika, ne diyecektim?
Olsun, e, hatırlarsın şimdi.
Hmm, düşünüyorum.
Düşünce payın vardır. Çok olmasın ama.
Ha, güneş zamanla, yani yıllar sonra e, giderek yok olacaktır küçüle küçüle. Ve şunu bilgi, evet ve şu bilgiyi de söyleyeyim.
Güneş. Aa,
Evrenimiz beş buçuk milyar e, milyar yaşındadır.
aa, o kadar var mı?
Evet. Güneş de üç buçuk milyar yıl falan yaşında.
Vardır tabii.
Hı hı.
Seneler geçti çünkü.
Bazı yıldızlar e, küçülüp yok olunca işte patlama oluyor bazı yıldızlarda. Ona süpernova patlaması oluyor. O süpernova patlaması olunca kara delikler öyle oluşur. Bunu da söyleyeyim.
Hmm. Daha da iyi anladım. Anlatışın çok güzel anneanneciğim. Çünkü tane tane anlattığın için çok teşekkür ederim. Ben de bilgi ediniyorum senden.